Siz bu telefon denen aleti biliyor musunuz?
Evet.
E anlatın da biz de öğrenelim nasıl bir aletmiş.
Bir ucunda siz, diğer ucunda ben. Uzaktayken de yakındaymış gibi konuşulan alet.
Allah Allah. Nasıl yani? Şimdi ben sarayda olsam, bu telefon denen alet elimde olsa, siz sefirlik binasında olsanız, ben sefirlik binasına gelmeden sizinle konuşabilecek miyim?
Hat çekersek konuşabiliriz.
<laughs> Kim icat etmiş bu telefon denen aleti?
Alexander Graham Bell.
Ben sizin yerinizde olsam bu Alexander Graham Bell'i gördüğüm yerde tutuklardım. İki devleti dolandırmaktan. Böyle saçma sapan alet mi olur? Allah aşkına çocuklar güler buna. Siz gerçekten bu alete inanıyor musunuz? Sefire bak. Akıldan yana bayağı yaya kalmışsınız. Allah sağlık sıhhat versin. <laughs> Allah iyiliğinizi versin. Bunlar boş lakırdılar, boş. İnanmayınız. <laughs> Hadi eyvallah.